Evet gençler, şimdi Haziran'ın e, ikinci haftasının videosunu çekiyorum sizlere. Kadın sağlığı dersimizde hatırlarsanız aile planlaması yöntemlerinden tablo yapmıştık. Demiştik ki aile planlaması yöntemlerini işte kadına ait yöntemler ve erkeğe ait yöntemler diye ayırmıştık. E, kadına ait yöntemlerinde etkisi sınırlı ve etkili yöntemler diye ayırmıştık. Bu hafta etkisi sınırlı yöntemlere bakalım ve o şekilde de devam edelim. Etkisi sınırlı yani geleneksel yöntemler dediğimiz zaman daha çok halk arasında kullanılan, daha çok eskilerde kullanılmış, günümüzde çok fazla kullanımı e, olmayan ya da daha doğrusu şöyle de söyleyebiliriz, çok fazla koruyuculuğu olmayan yöntemler aklımıza gelecek. Bunlardan birincisi laktasyon, yani emzirme ile korunma. Şimdi arkadaşlar emzirme ile korunma nasıl olacak? Doğum yaptığımız zaman hatırlayacaksınızdır, ben size hormonlardan bahsetmiştim. F S H, L H, L T H. F S H folikülleri olgunlaştırıyordu ve L H ile birlikte çalışıyorlardı, kankalardı. F S H ve L H birlikte artıyor, birlikte azalıyorlardı. L T H ise bunlara zıt. Yani F S H ve L H artınca F S, L T H azalıyor. F S H ve L H azalınca L T H artıyordu. Böyle bir e, hani biri artınca biri azalıyordu. Şimdi doğum yapmış bir kadında F S H yani foliküllerini olgunlaştıran hormon, yani ovülasyonu yapacak olan L T, L H hormonu, ikisi birlikte ne olacaktır? Çok az seviyelerde olacak, azalmış durumda olacak. Neden? Çünkü bu dönemde e, kadın doğum yapar yapmaz vücudunda L T H hormonu yani süt üreten hormon artıyordu. Prolaktin artıyor ve böylelikle süt üretimi gerçekleşiyordu. E süt üretimi varsa yani L T H maksimum seviyelerse seviyelerdeyse, pik yapmış durumdaysa F S H ve L H da ne yapacaktır? En alt seviyelerde olacak. E bunlar en alt seviyelerde olduğuna göre ovülasyon olabilir mi? Ovülasyon da olmayacaktır. İşte arkadaşlar e, hamilelik döneminde e, L T H hafif miktarda artık kendini belli ediyordu. Doğumla birlikte de L T H yani süt üreten hormon maksimum düzeye ulaşıyordu. E o zaman maksimum seviyede L T H varsa F S H en aşağılarda. En aşağılardaysa ovülasyon yok demektir.
Bu şekilde de kadın hamilelikten korunmuş oluyordu. Yalnız laktasyon yönteminin geçerli olabilmesi için düzenli emziriyor olması lazım kadının. Yani e, günde bir defa emzirme ile e, aman beni sütüm korur doğru bir cümle olmayacaktır. En az on defa, geceleri de olmak şartıyla işte e, toplamda toplam sayı söylemek çok saçma olur ama yani en az on defanın üzerinde emziriyor olması lazım kadının bebeğini ki e, L T H en yüksek seviyelerde olsun ve böylelikle ovülasyonda e, olmasın. Ve bu şekilde de laktasyon yöntemiyle gebelikten korunmuş olsun diyebilelim. Geçelim takvim yöntemine. Arkadaşlar takvim yöntemi de yine kullanılan bir yöntem. Bu da şu. E, şurada ovülasyondan bahsettik ya hani. Arkadaşlar ovülasyonu bir açıklayalım, hatırlayalım daha doğrusu. Hatırlıyorsunuzdur diye inşallah umut ediyorum ama ovülasyon e, tubalara yumurta hücresinin olgunlaşıp gelmesiydi hatırlarsanız. Overlerdeki yumurta hücresinin olgunlaşmamış olan yumurta hücresinin olgunlaşarak tuba uterinalara geçmesiydi. Yani döllenmeye uygun hale gelmesiydi. Yani kadın yumurta hücresinin döllenmeye uygun hale gelmesine biz ovülasyon diyorduk. Bunu da söylerken yirmi sekiz günde bir adet gören kadın için tam ortasıydı. Yani on dördüncü günün haf-, olduğu günün üç gün önce üç gün sonrası o haftası ovülasyon haftasıydı. Ya da otuz günde bir adet gören kadın için on beşinci günün üç gün öncesi üç gün sonrası o haftası yine ovülasyon haftası olarak isimlendiriliyordu. Pekala. Ovülasyonu anladıktan sonra takvim yöntemi ne demektir? Arkadaşlar takvim yöntemi demek ovülasyon haftasının dışında cinsel birleşmeye girmek demek. Ya da e, şöyle diyelim, ovülasyon haftasında cinsel ilişkiden kaçmak demek. E, ovülasyon haftası benim hamile kalabileceğim haftaysa ovülasyonun dışındaki dönemler benim hamile kalmayacağım dönemlerdir çünkü. Gelelim coitus interruptus'a. Bu e, geri çekme olarak bilinir halk arasında en yaygın kullanılan e, yöntemdir. Arkadaşlar bu arada ben e, özetlerimi size çıkardım ama kitaptan da lütfen beni takip edin. Şu anda yetmiş üçüncü sayfadayız ama işte diğer konularımız da burada var. Burada e, bazal vücut ısısıyla e, başlamış. Ben hani kendime göre bir sıra yaptım. Sırası önemli değil. Tüm yöntemler burada var. Emzirme olarak kalmış burada mesela sayfa yetmiş dörtte. Buradan da lütfen takip edin.
Spermisitlere geçelim uzatmadan. Arkadaşlar spermisitleri e, şöyle tanımlayabiliriz. Vajinaya sürülen, sperm öldüren kremler. Bunlar tek başına genellikle e, çok fazla koruyuculuğu olan yöntemler değil. Ama kondom, diyafram gibi yöntemlerle birlikte kullanıldığında daha iyi sonuç verdiğini biliyoruz. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı çok az e, cüzi bir e, miktarda da koruyuculuğunun varlığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle hiçbir etkisi olmayan ama halk arasında e, bazen işte çok eskiden belki kullanılmış etkisi olmayan bir yöntem olan vajinal yıkama, vajinal lavaj e, var. Vajinal duş kesinlikle doğum kontrol yöntemi değildir ama bunu vurgulayalım. Sayfa yetmiş dörtte de şöyle göstereyim. Evet. Son olarak da e, sizin kitabınızdaki ilk konuydu yetmiş ikinci sayfada bazal vücut ısısı yöntemi. Arkadaşlar bu şöyle: vücut ısısı ovülasyon dönemlerinde artar. Ovülasyon dönemlerinde